Efendim, Türkiye'nin ikinci astronotu Tuva Cihangir Atasever'in yörünge altı araştırma uçuşu tamamlandı. on ilde bulunan bilim merkezlerinden canlı olarak takip edilen yolculuk sırasında genç astronotumuz yedi farklı bilimsel deney gerçekleştirdi.
Yörünge altı araştırma uçuşuyla başlayan Türkiye'nin ikinci uzay yolculuğu başarıyla tamamlandı. Tuva Cihangir Atasever'in yer aldığı yolculukta yedi farklı bilimsel deney gerçekleştirildi. Türkiye'nin ikinci astronotu Tuva Cihangir Atasever'in yer aldığı yörünge altı araştırma uçuşunun özel yayını İstanbul ve Ankara başta olmak üzere on ildeki bilim merkezlerinden canlı takip edildi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır'la Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı da bu tarihi uçuşu TÜBİTAK Gebze yerleşkesinden takip etti.
Yaklaşık üç dakika sürmesi öngörülen mikro yer çekimi ortamında çok aktif olacak Tuva Cihangir Atasever. Hem bilimsel çalışmalarımıza yeni bir ivme kazandırmış hem de aslında elbette Türk gençliği için de ilham kaynağı olmuş olacak.
Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı da dört ay gibi kısa bir sürede iki önemli adım atıldığını söyledi.
Bugün başlanmış olan bu yolculuğun devamı niteliğinde ikinci görevimizi icra ediyoruz. Bu platformda daha dört aylık bir sürenin içerisinde ikinci görevimizi icra ediyor olmaktan son derece mutluyuz.
Atasever araştırmacı astronot olarak katıldığı Galaktik sıfır yedi ekibinde mikro yer çekiminin insan biyolojisine etkileriyle uzay koşullarının beyindeki kan dolaşımına etkileri gibi yedi farklı bilimsel deney gerçekleştirdi. Uçuşun sonunda Türk ve Azerbaycan bayraklarını böyle dalgalandırdı.
Esasında önümüzdeki yıllarda Türkiye'nin daha uzun süreli mikro yer çekimine maruz kalan bir takım platformlarda işleteceği deneylere öncül bilgiler edinmeye çalıştık.
Ne güzel bir gurur değil mi? Efendim, noktalıyoruz bültenimizi. Yarın saatler on sekiz otuzu gösterdiğinde Beyaz T V ekranlarında Beyaz Ana Haber yeniden sizlerle olacak. Hoşçakalın.